Merhaba sevgili ikizler. Bugün kendinizi içe kapanık hissetseniz de yakın çevrenizin ilgisi nedeniyle yalnız kalmanız söz konusu değil. Gün boyu haber trafiği çok yoğun olabilir ve telefonunuz hiç susmayabilir. Alacağınız bazı özel teklifleri değerlendirmeye çalışın. Bugün otuz bir Aralık iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay, güven ve huzur arayışımızı arttırıyor. Maddi manevi güvenliğimiz, sevdiklerimiz ve zevk aldığımız kavramlar ön planda olabilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Güneş ve Plüton'la olumlu görünüm yapacak. İhtiyacımız olan güven ve desteği bulabiliriz. Sevdiğimiz kişilerle bir arada olmak, yemek ve eğlence organizasyonları yapmak için uygun bir gündeyiz. Akşam ve gece saatlerinde Boğa burcundaki Ay, Aslan burcundaki Jüpiter ve Kova burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Duygusal beklentilerimiz artabilir. Kişisel zevkler, yeme içme ve maddi harcamalarda aşırılıklar olabilir. Yılbaşı gecesi kendimizi biraz şımartabiliriz ancak dengemizi de korumaya çalışmalıyız. Mutlu yıllar!
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz